Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Havaların soğumasıyla birlikte sümbül ve lale ekimleri başladı. Benim dört tane şöyle sümbül soğanım var. Şöyle gördüğünüz gibi bir tanesinin yanında da yavrusu var. Uç tarafları yeşermeye başlamış. Şimdi ben bu sümbül soğanlarımı şöyle uzun bir saksıya ekeceğim. Çapraz şekilde dört tanesini ekeceğim. Daha önceden de benim yaklaşık yirmi tane bir soğanım daha vardı. Onların ekimlerini yaptım. O soğanların ekimi de farklı aralıklarla, ikişer hafta aralıklarla ektim ki biri büyüdüğünde, birinin çiçeği solduğunda diğeri açsın diye. Şimdi sizlerle bunların ekimini yapalım. Bunların ekimini yapmadan önce sizlere daha önceden ektiğim sümbülleri göstereyim. Daha sonra ekim işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, buradaki sümbüllerim yavaş yavaş yeşermeye başladılar. Şimdi bu saksıdaki sümbüllerimi Ekim ayının sonunda ektim. Buradakilerini de Kasım ayının sonunda ektim. Bunların çiçekleri şöyle ortalarından yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Bunlar yeşermeye başladı. Şimdi dört tane olan sümbülümü ekeceğim. Onlar da yavaş yavaş büyüyecekler. Bunlar açacak. Bunlar solmaya başladı mı bunlar açacak. Bunlar solmaya başladı mı diğer saksımdakiler açacak. Bunun gibi bir saksım daha var. O da arka tarafta. Şimdi sizlere şu çiçeklerini göstereyim hemen. Evet. Çiçekleri de şöyle orta kısımlarından çıkmaya başladı hepsinin. Bu saksıdakilerin hepsi farklı renklerde. Beyaz var, pembe var, e, mor var, kıvırcık sümbül var. Bakalım açtıktan sonra nasıl bir güzellik ortaya çıkacak belli olacak. Şimdi sizlerle birlikte diğer sümbüllerimizin ekimine geçelim. Evet arkadaşlar, sümbülleri ekmeden önce sizlere nasıl bir toprak kullanıyorum ondan bahsedeceğim. Ben toprak olarak bahçe toprağı kullanıyorum. Bahçe toprağına hayvan gübresi karıştırıp ondan sonra sümbüllerimi ekeceğim. Toprak toprağımda biraz nemli olsun istiyorum ki sümbüller nemli toprağı seviyorlar. Aşırı da sulu olmayacak ki soğanlarımız çürümesin. Şimdi bu sümbülleri yaklaşık ben iki senedir kullanıyorum. Az önceki videomda gördüğünüz sümbülleri de iki senedir ekiyorum ben. Şimdi bunların ekim işlemine geçelim. Ben bunları şöyle çapraz şekilde ekeceğim.
Şöyle bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi sizlerle birlikte ekelim. Çok fazla toprağın içine gömmeyeceğiz. Baş tarafları şu şekilde dışarıda kalsınlar. Topraktan çıkması kolay olsun. Şöyle. Toprağım nemli olduğu için ben sulama yapmayacağım. Eğer sizin toprağınız kuruysa bir miktar sulama yapmanız gerekiyor. Şimdi bu sümbüllerim çiçek açtıktan sonra, yani ilkbahar geldikten sonra kuru, kurumaya başlıyor. Ben bunların bütün soğanlarını topraktan çıkarıyorum. Serin, kuru ve gölge bir yerde bekletiyorum ki seneye bir daha ekebileyim. Kimisi toprağın içinde bekletiyor. Öyle de olur ama toprağın içinde beklettikten sonra çiçeğiniz kurudu, soldu. Kesinlikle sulama yapmıyorsunuz. Sulama yaptığınız takdirde bitkiniz, yani soğanınız, bu sümbül soğanı çürüme yapar. O yüzden sulama yapmıyoruz. Ekim işlemi bu kadar. Bu sümbüller de basit. Bu şimdi yavaş yavaş buradan büyüyecek ve kocaman bir sümbül çiçeği açacak. Geçen seneki resimlerim duruyorsa videonun sonuna ekleyeceğim. Siz de bakarsınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.